Her dönem bunu yaşıyoruz. Her dönem öğrenciler kazanıyor ve hemen ertesi günü bütün veliler koşuşturuyor. Öncelikle şuna dikkat etmelerini öneririm. 1. Kiralayacakları eve kapara göndereceklerse Ticaret Bakanlığı'ndan emlakçı olarak yetki belgesi almış mı almamış mı ona bakmalarını isterim. Kapora dolandırıcılıklarına girsin istemem. Bugün öğrencilerimiz Buca'ya geldiklerinde, özellikle Buca bölgesinden bahsediyorum, 10 lirayla 15 lira arasında full eşyalı daireler var. 8 lirayla 12 lira arasında da kiralık daire var. Kiralık dairelerimiz var. Tabii ki öğrenciler panikliyor, acilen başvurdukları için piyasada biraz kasılma olacaktır. Tabii ki o bölgelerde talep oldukça ev fiyatları boş daire bulamamaya başladığımızda fiyatlar tabii ki yükselecek. Özellikle şunu ailelere söylemek istiyorum. Tabii şimdi herkes panik halinde bir an önce ev tutmaya çalışıyor. Çünkü yerler belli oldu. Hangi üniversiteyi kazandığı belli oldu. Doğal olarak internet üzerinden kayıt aramaya başlayacak, ev aramaya başlayacak. Bu evleri gördüğünde hemen kaporayı verip evi tuttum diye düşünmesin. Eğer kapora verip gönderecekse de önce emlakçının emlakçılar odasına, ticaret odasına kaydı var mı? Ticaret Bakanlığı'ndan yetki belgesi var mı? Onu iyice araştırmalarını özellikle söylüyorum. Yani kaporayı gönderdim, evi tuttum, rahat edeyim, rahat davranayım demeyin. Bizzat İzmir'e gelip bir şekilde ev bulmak daha mantıklı.
Kiralar geçen seneye göre iki kat artmış durumda. Hani ev kiraları ben daha uyguna buldum. Haziran ayında kontrat yaptım fakat şu aya kalsam, Eylül ayına kalsam daha pahalıya yapmak zorunda kalırdım. Burada da kiraların oldukça pahalı olduğunu duyuyorum. Özellikle Bornova'da kiralar çok pahalı. Burada kirada bildiklerim var, pahalı olduğunu söylüyorlar. İşte yaklaşık 10 bin lira, 12 bin lira o tarz, büyük evler o tarz. Tabii arkadaşlar toplanıp çıktığı zaman daha uyguna geliyor. Tek bir kişi bir eve çıkamaz İzmir'de ama ben Isparta'da tek başıma çıkabildim.
Kiralık daireler çok pahalı. En az 2 kişi ya da 3 kişi çıkman gerekiyor. Zaten atıyorum 3+1'ler falan en basitinden söylemek gerekirse Menderes ilçesinde 18 bin liraya bile kiralık daire gördüm ben. Yani 18 bin lira bir üniversite öğrencisinin karşılayacağı bir şey değil. İki üniversite öğrencisinin hayli hayli, 3 zannetmiyorum bile. Ya bu durum her zaman böyle oldu, böyle devam eder diye düşünüyorum. Ama şunu diyebilirim ki kiralar ayrı bir boyutta ya. Hani Yaşanmayacak düzeye geldi diyebilirim.
Kiralar oldukça yüksek. Şu anda ev sahibimizle biz bile kavgalıyız. Normal her evimiz mahkemelik olmayı düşünüyoruz şu anda. Yani biz evimizde 12 yıldır oturuyoruz ama ev sahibi haksızlık ediyor, öyle diyeyim. Bizim kiramız şu anda 2000 lira. Yani İzmir gibi bir yerde uygun 12 sene olduğumuz için. Yani benim ailem benim 5-6 bin liraya kadar da razıyız diyor ama onlar istemiyorlar. Yani sürekli kavgalar, gürültüler, apartmanda istemsizlikler. Yurtta kalırım. Büyük ihtimal yurtta kalırım. Evde kalacak bir durumum yok. Ailemin durumu yok. Yani malum söz konusu kiralardan da zaten yurt şehir dışında bir kiranın en az en ölüsü bir kira 10 bin liradan başlıyor. Yani 1+1 evin kirası bile eşyalı bir şekilde 10 bin TL'den başlıyor. Bu da çok uçuk bir rakamlar. Ona verecek şu anda maddi durumu eve vermediği için yurtta kalmayı düşünüyorum.